Deniz ufkunda bu top sesleri nereden geliyor? Belki de Barbaros donanmayla seferden geliyor. Adalardan mı, Tunus'tan mı, Cezayir'den mi, yeni doğmuş aya baktıkları yerden geliyor. bin beş yüz otuz dörtte Hızır Reis Kanuni Sultan Süleyman tarafından İstanbul'a davet edildi. Kendisine bir isim, bir de görev verildi. Ee, verilen isim Hayrettin'di. O tarihten sonra Barboros Hayrettin Paşa olarak anılacaktır. Osmanlı Devleti Kaptanı Deryalığına getirildi ve e, görevi Akdeniz'de Şarlken donanmalarını e, yerle bir etmek ve Akdeniz'i bir Türk gölü haline getirmekti. Barboros Hayrettin Paşa'nın Osmanlı Kaptanı Deryalığına getirilmesi Avrupa'da bir şok etkisi yarattı. Yani Barbaros tek başınayken onunla mücadele edemiyorlardı. Şimdi koskoca Osmanlı Devleti'nin Kaptanı Deryası'ydı. Yani bugünkü anlamda Deniz Kuvvetleri kumandanıydı. Şimdi onunla nasıl başa çıkacaklardı? Her yıl yirmi yedi Eylül'de Türk Deniz Kuvvetleri Preveze Zaferi'nin yıl dönümünü anar. Barboros Hayrettin Paşa Türbesi'nin önünde, Beşiktaş İskelesi'nin arkasında anma törenleri yapılır. Deniz Müzesi, Sinan Paşa Camii, Barboros Hayrettin Paşa Türbesi ve Beşiktaş İskelesi arasındaki meydanda bu törenler yapılır. Bakın bazıları diyorlar ki işte biz Osmanlı değiliz, işte Osmanlı'nın devamı değiliz, bitti falan. Ee, bakın Barbaros Osmanlı'nın bir kumandanı ama bugün Deniz Kuvvetleri Preveze'yi anıyor, Barbaros'u anıyor. Türk Deniz Kuvvetleri'nin kuruluş tarihi bin seksen bir, hatta daha eskilere gidiyor, gidiyoruz. Ee, Çaka Bey kurmuş, Çaka Bey Selçuklu'nun kumandanı. Deniz, Türk Deniz Kuvvetleri'nin kuruluş tarihi olarak kabul ediliyor. Demek ki biz Selçuklu'nun devamıyız, Osmanlı'nın devamıyız. Onları bizler ne yapıyoruz? Kabul ediyoruz. Sakın e, bunlar bunlara aklınızın bir köşesinde yer etmesin arkadaşlar. Onlar e, tarihi bilmeyenler. Türk tarihi bir ummandır, bir deryadır, bir denizdir arkadaşlar. Türk tarihi şanlı bir tarihtir. Ee, Anadolu'yu bize vatan yapan Selçuklu'dur, Osmanlı'dır, onların mirasıdır. Bugün yaşadığımız İstanbul dahi Fatih'ten bize yadigardır arkadaşlar. Dolayısıyla e, atalarımızı unutmayalım, tarihimizi unutmayalım. Devlet neden Osmanlı tarihini okutuyor? Neden Selçuklu tarihini okutuyor? Neden Rus tarihini okutmuyor? Neden İngiliz tarihini okutmuyor? Neden Fransız tarihini okutmuyor? Çünkü biz Rusya'nın, İngiltere'nin, Fransa'nın devamı değiliz. Biz Selçuklu'nun, Osmanlı'nın devamıyız arkadaşlar. Sizler Fatihlerin, Barbarosların torunlarısınız. Bunu hiçbir zaman için unutmayın. Eğer sizler bunları unutursanız bizler bu tarih derslerinde görevimizi yapamamış oluruz arkadaşlar. Evet, Allah hepsine rahmet eylesin. Ee, Preveze'nin şehitlerine, Barboros Hayrettin Paşa'ya, Turgut Reis'e, Seyid Ali Reis'e, Kılıç Ali Reis'e, Piri Reis'e, Kemal Reis'e, Burak Reis'e hepsine rahmet eylesin. Onları rahmetle, minnetle anıyoruz. Aziz hatıralar önünde saygıyla eğiliyoruz. Şimdi gök kubbenin altında yatar, al kan içinde. Ey yolcu, şu topraklar için can veren erler. Hakkın bu veli kulları, taş türbeye girmez, gufrana bürünmüş, yalnız Fatiha bekler. Barboros Hayrettin Paşa'dan sözler anlatalım. Barboros Hayrettin Paşa Osmanlı hizmetine girdiği zaman divanda Kaptanı Deryalık veriliyor. Ee, Bar Kanuni diyor ki e, yalnız diyor Vezir-i Azam yok diyor. E, Kaptanı Deryalığınızın onaylanması için diyor e, bunu Sadrazam İbrahim Paşa'nın da imzalaması lazım diyor. İbrahim Paşa o anda Şam taraflarında seferde, bunun üzerine Barbaros atla yola çıkıyor. İşte Bursa'yı ziyaret ediyor. Mevlana türbesini falan Konya'yı ziyaret ediyor. Oradan e, Şam taraflarına ulaşıyor ve Pargalı İbrahim Paşa ile görüşüyor. Kaptan-ı Deryalığını o da onaylıyor ve o sırada diyor ki Barbaros Pargalı'ya, henüz keşfedilen diyor yeni dünyaya sefer düzenlemek lazım diyor. Pargalı diyor ki uzak denizlerle işimiz yok diyor. Önce Akdeniz'de ve Hint denizlerini tutmamız lazım diyor. Akdeniz'i ve Hint okyanusuna hakim olmamız lazım diyor. Oraları İspanyollardan korumamız lazım diyor. Barbaros diyor ki hiç olmazsa diyor iki kadırga gönderseydik diyor. Onu kabul etmiyor bakın Pargalı. İbrahim Paşa da e, büyük bir devlet adamı. Yani o da e, büyük bir beyin ama bakın burada benim acizane görüşüm Barboros Hayrettin Paşa'nın Pargalı İbrahim'den çok daha büyük bir beyin olduğunu gösteriyor bu durum. Daha büyük bir deha olduğunu gösteriyor. Eğer o zaman biz yeni dünyaya yani Amerika kıtasına sefer düzenleseydik ya da onu kabul etme, etmedi Pargalı, iki gemi gönderseydik arkadaşlar, bugün dünyanın durumunu hayal edin. Çok daha farklı bir dünya olurdu Osmanlı Amerika'ya ayak bassaydı.
Barbaros diyor ki beni Lebi Derya'ya gömün diyor. Yani beni deryanın kıyısına gömün diyor. Ee, ben Leventlerimin sesini ve denizin hırçın dalgalarını duymak isterim yattığım yerden diyor. O yüzden Beşiktaş'taki Barbaros Türbesi'ne defnediliyor. Diyor ki bir kişinin yardımcısı Allah ola, var kıyas eyle ol ne şah ola diyor. Yani her zaman için Allah'a güveniyor. Bir söz var ya, Allah'a güven, saye sarıl, hikmete ram ol, yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol diye her zaman için Allah'a güveniyor. Bütün İslam mücahitleri Allah'a güveniyorlar arkadaşlar. Hepsi, yani Selahaddin Eyyubi'de, Fatih Sultan Mehmet'te, Alparslan'da, Tarık bin Ziyad'da, Peygamber Efendimiz'de, Hazreti Hamza'da, Hazreti Ali'de, e, Halid bin Velid'de arkadaşlar İslam için cihad ediyorlar. Biz diyorlar seferden sorumluyuz. Zafer Allah'tandır diyorlar. Cenab-ı Hak ben sizden nice az toplulukları çok topluluklar üzerine galip kıldım diyor. İnanıyorsanız diyor üstünsünüz diyor. Yani hiçbir zaman için onlar zaferi kendilerinden görmüyorlar. Zaferi veren Cenab-ı Hak'tır. Barbaros'un zaferleri Gazavat Hayrettin Paşa adlı eserinde anlatılıyor. Kanuni Sultan Süleyman diyor ki e, Paşa diyor bu kadar diyor az zamana çok büyük diyor fetihler diyor sığdırmışsın diyor. E, bunları diyor anlatmak lazım, yazmak lazım diyor. Bizden sonraki nesillere diyor bir ibret olsun diyor. Ders olsun diyor arkadaşlar. Ve e, meşhur Gazavat Hayrettin Paşa'yı yazıyor. Barbaros Hayrettin Paşa söylüyor. Seyyid Muradi de bunları ne yapıyor arkadaşlar? Kaleme alıyor ve bize intikal ediyor. Güzel bir eser, okumanızı tavsiye ederim. Tabi burada zaman az, hepsini ne yapamayız burada? Anlatamayız. Orada Barbaros'un Cenab-ı Hakk'a tevekkülünü, imanını, inancını görüyoruz arkadaşlar. Zaten ağabey Oruç Reis de öyleydi. Ee, esir düştüğü zaman Rodos şövalyelerine kendisini Hristiyan yapmak istiyorlar. Kendisi çok bilgili, hoş sohbet bir insan. Yani e, bunu daha sonra e, bakıyorlar ki derin İslami bilgisi var Oruç Reis'in. Diyorlar ki bundan uzak durun diyorlar. Yani biz bunu Hristiyan yapamayız. O bizi diyorlar Müslüman edecek. Biz diyorlar ondan uzak duralım. Yani çünkü hakikatin karşısında buz gibi eriyorlar arkadaşlar. Yani İslam hakikatinin karşısında kim durabilir? Çünkü İslam e, hakikattir, gerçektir. Bizim fıtratımız İslam'a göredir arkadaşlar. Dolayısıyla İslam doğru anlatılırsa bütün kalpler İslam'a ne yapar? Meyleder. Oruç Reis de öyle anlatıyor ki o Hristiyan şövalyelerin, papazların kalbi İslam'a meyletmeye başlıyor. Diyorlar ki bundan uzak durun diyorlar bu sefer.
Er odur ki dünyada koya bir eser, esersiz kişinin yerinde yerler eser diyor. İşte o yüzden Beşiktaş'a meşhur külliye yaptırıyor ama büyük kısmı işte günümüzde yola gitmiş. Sadece maalesef türbe kalmış arkadaşlar. Olacak olsa gerek çağrı açar, gerek kalbin geniş tut, gerek dar diyor. Yani olacak diyor, kaderde yazılı olan diyor gerçekleşir diyor. Sen diyor ne yaparsan yap diyor. Yani kadere razı ol diyor. Barboros Hayrettin Paşa dört Temmuz bin beş yüz kırk altıda karada İstanbul'da son nefesini verdi ve e, vasiyeti üzerine Mimar Sinan'ın yaptığı Beşiktaş'taki türbesine gömüldü. O yıllarda Barbaros orada bir külliye yaptırmıştı. Yani orada bir medrese vardı, e, cami vardı, türbe vardı, aşevi vardı, e, kütüphane vardı. Öğrenciler orada okuyup dersler alıyorlardı. Bütün masrafları Barbaros tarafından karşılanıyordu. Ancak daha sonraki yıllarda e, yola gitti. İşte o meşhur Barbaros Bulvarı'nın yoluna gitti bu eserler. İşte sadece Barbaros'un e, türbesi kaldı arkadaşlar orada. Ya bu da hazindir. İşte denizin dalgalarını duyarak yatmayı vasiyet ediyor ve işte bugünkü türbesine defnediliyor. altmış sekiz yıllık ömrü denizlerde geçiyor. Yenilgi yüzü görmüyor. Büyük bir denizci. Osmanlı Devleti'nin kaptanı deryaları ondan sonra hilatlerini Barbaros'un türbesinde giyerlerdi. Ee, yine Osmanlı donanması sefere çıkarken Beşiktaş önlerine gelir ve Barbaros'un türbesini top atışlarıyla selamlar, ona fatihalar okur ve sefere öyle çıkardı. Deniz muharebelerinde stratejik bir dehaydı. Deniz akıncılığından başlayan mücadelesinde bir devlet kurmayı başarmıştır. Aynı zamanda siyasi bir deha olduğunda göstermiştir. Yine onun mahiyetinde Turgut Reis, Piri Reis, Kılıç Ali Paşa gibi ünlü Türk denizcileri yetişmiştir arkadaşlar. Barbaros dönemi Türk denizciliğinin altın çağıdır. Bu çağ Barbaros Savaşlar Kılıç Ali Paşa'yla son bulur. Yine Preveze Zaferi'nin yıl dönümü tarihlerde yirmi sekiz Eylül olarak yazar. Türk Deniz Kuvvetleri her yıl Barboros Hayrettin Paşa'nın türbesinin orada Beşiktaş İskelesi'nin arkasındaki meydanda, Deniz Müzesi ile türbe arasındaki meydanda törenler düzenlerler ve Preveze'nin yıl dönümünü anarlar arkadaşlar. Barbaros büyük bir denizci, büyük bir kumandandı. altmış sekiz yıllık ömrü içinde Akdeniz'i bir Türk gölü haline getirmeyi başardı. Küçük bir adada e, dünyaya gelen bu adam dünyanın en büyük Denizcisi oldu. Hiç kimse ona kayıtsız kalamadı. Dostları ona Hayrettin, düşmanları Barbarossa adını verdi. Türk ve dünya denizcilik tarihine adını altın harflerle yazdırdı. Tarihi değiştiren bir yüz olarak da hafızalara kazındı. Deniz ufkunda bu top sesleri nereden geliyor? Belki de Barbaros donanmayla seferden geliyor. Adalardan mı, Tunus'tan mı, Cezayir'den mi? Yeni doğmuş aya baktıkları yerden geliyor. Deniz ufkunda bu top sesleri nereden geliyor? Belki de Barbaros donanmayla seferden geliyor. Adalardan mı, Tunus'tan mı, Cezayir'den mi? Yeni doğmuş aya baktıkları yerden geliyor.